Değerli Show Magazin ailesinin izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Herkesin sevdiği, beğendiği, sevilen oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen aşk dolu görüntüler sizler için kanalımızda. Buyurup izleyebilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, umarım bu videomuzu da diğer videolarımız gibi beğenip yorum yapmayı unutmazsınız. İster özel hayatlarıyla, isterse de oyunculuklarıyla gündem olan aşık çiftlerimiz, herkes tarafından sevilen, beğenilen oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan kendi hesaplarında yaptıkları muhteşem paylaşımlarla gönülleri fethetmeye devam ediyor. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan oyuncularımızın aşk dolu, sevda dolu görüntüleri Show Magazin kanalında siz değerli takipçileri ve sevenleri için. Değerli izleyicilerimiz, eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olup özel ve değerli düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.